Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta dev pizza evi yapacağız. Şimdi bunun için birkaç tane malzemeye ihtiyacımız var. Bunu da kolaylıkla alacağız. Yani çünkü creative moddayız. Ondan dolayı bu malzemeleri de almış olacağız. Evet. Şimdi videoya geçelim. Önce ben bir eklenti kullandığımdan dolayı, yani bir tane plugin kullandığımdan dolayı, ya bu plugin'in adı da işte eklentinin adı da World Edit. Onunla şöyle bir şey yapacağız. Şöyle fill diyorsun. Yani doldur. Ondan sonra da buraya da yapacağımız pizzanın şeyini koyacağız. Malzemesini. Sonra buraya kaç tane blok ekleyeceğini koyuyorsun. Ondan sonra işte pizzamızın temeli burada. Gördüğünüz gibi. Bence çok güzel bir pizza evi olur. Şimdi ikinci adıma geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sosu dökeceğiz. Pizzanın tabanını bitirdik. Temelini. Şimdi de sosu dökeceğiz. Görünüşe göre çok tatlı bir sosa benziyor. Gördüğünüz gibi. Bayağı bir havalı bence. Yani baksanıza. Ama tam da güzel şeyi bulmuşum, malzemeyi bulmuşum. Malzeme çok iyi. Neyse, şimdi de inşa etme zamanı. Evet arkadaşlar, pizzamız artık şöyle bir şeye benziyor. Bence bayağı bir güzel bir pizza oldu. Şimdi de peyniri ve sucuğu ekleyeceğiz. Şu son parçayı da koyalım. Bitti. Şaka. Tamam. Şimdi bu yapının, pizzanın, dev pizzanın, yani ne diye <laughs> söylersen onun içini yapacağız. Bu da kapısı olacak. Bayağı bir büyük deleceğim ama. Yani bayağı bir büyük bir proje olacak diye biliriz. Biliriz. Evet, şimdi de içini yapmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, küçük bir upsi dupsi yapmış olabilirim. Yanlışlıkla bir delik açacağım derken bütün pizzayı deldim. İnanabiliyor musunuz? Neyse, şimdi tekrar yapacağım. Evet. Şimdi yapacağım. Evet öyle. Evet arkadaşlar, yaptım ama konsepti birazcık değiştirdim. Yani oda şeklinde yaptım. Yani üstünde ev. Anladınız mı? Evet, böyle de gideceğiz. Bye bye. Beyler, hazır mıyız? Şimdi işte merdiven. Buradan çıkıyoruz.
Hazır mısınız? 3, 2, 1. Selamünaleyküm. İşte böyle bir ev. Bayağı bir güzel bir ev. Yani daha fazla şey ekleyeceğim tabi. Şimdi bu sadece şimdilik tanıtım. Şimdi de daha fazla şey eklemeye gideceğiz. Yani geleceğiz. Böyle güzel bir ev oldu. Şimdi de üstten bakışını göstereceğim size. Bayağı bir üstten bakışı da güzel. Görkemli yani. Mamma mia, mamma mia. Şöyle bir ev. Yani üstten bakışı bayağı bir güzel bence. Sizin de yorumunuzu beklerim. Nasıl olmuş, nasıl işte şey yapmış. Neyse. Şimdi devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi her şeyi topladım. Final. Bu son gösterim olacak. Buradan çıkıyoruz. Hoppala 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 hoppala. Sonra şuraya bir bakın. Baksanıza. Sonra ne ekledim diye soracaksınız. Ne eklemiş olabilirim? Buradaki merdivenleri falan ekledim. Sonra işte bir tane oda ekledim. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Evet. O da resmen boş gibi. Ama böyle büyü masası var işte. Burada adını unuttuğum şey var. Adını unuttuğum şey 2 var. Adını unuttuğum şey 3 var. Neyse, şaka yapıyorum. Sonra burada küçük detaylar ekledim. Açık kırmızı şeyler. Onlar sucuk. Bayağı bir de sucuğa benziyormuş. Sonra buradaki konturu ekledim. Pek bir şey eklemedim ama bayağı bir güzel bir pizza evi oldu. Teşekkürler izlediğiniz için. Umarım pizza yerken izlemişsinizdir. <laughs> Neyse. Hadi sütünüzü için, annenizin sözünüzü dinleyin. Baba. Görüşürüz. Baba. Evet. Baba. Baba.